Şimdi ben bu bardağı. Şimdi mesela bu diyelim ki bardağı ki bak şu bardak. Bak şimdi şu bardağı bu bardağı kullanıyorum. Şu bardağı öyle bir enteresan bir durum ki sen bardak satıyorsun Los Angeles'ta veya Türkiye'de herhangi bir yerde. Para bollaşınca bunun fiyatını arttırayım demiyorsun. Bunu ben on liraya alıyorum, on iki liraya satıyorum.
Ee, şu bardaktaki su kadar sermaye var Türkiye'de, para birikmiş diye.
Bu bardaktan tutun.
Zekası şu su şişesine eşit çocuğu ben.
Bir insan şunu dökerken ıslanacağını düşünmez mi? Şimdi ben size bunun üstüne, üstüne döksem, Hakan Bey onu söyledi. Şimdi dök diyor. <laughs> Islanacağı belli. Ben Ali Babacan'ı beğeniyorum. Yumuşak bir adam. Tayyip Erdoğan'ın antitezi.
Şu bardağı esnaf alıyor, satıyor değil mi? Geçen sene kaça aldığını iyi bilir. Bu sene
O Türkiye'deki basından utanıyorum ha. Zavallı basından. Bir tek iftihar ettiğim nedir? Emperyalist basın. Fox T V. Fox T V nedir kardeşim? Emperyalizm işte.
Bu bardağı büyük bir patırtıyla buradan alıyorlar. Sonra başka bir yere koyuyorlar. Bu bardağı buraya koyarken buradan buraya.
Şey, ördek yakalayacağız.
Ona hep konuşuruz siz de biz ya.
Ya bizim gençler her sefer.
Bardakla birlikte Besim Bey'e selam çakmak istiyorum. Ee, aynen abi. Bakın bu bardağı üretiyorsanız diye ya da bu bardak her şeyin önüne verilir. Ee, Besim Bey'e su kadehimi, bu suyu Besim Bey'in şerefine kaldırıyorum.
Yani hepimiz bardağa böyle bakarız. Belki Laz olmasının da verdiği bir <laughs> etkendir. Besim Tibuk bardağı buradan bakar, tarif eder. Siz de dersiniz ki lan ben ömür boyu niye düşünmedim? Bir kere de şuradan bakaydım ya şu bardağa diye. Hakikaten ta adamın tarif ettiği şey doğru arkadaş. Yani biz alışmışız böyle bakıyoruz.